Fatih Portakal'ın birdenbire istifa kararı almasının sebebi neydi? Niçin böyle bir karar alındı? Merak edilen istifasının arkasında ne yatıyor? Hadi Özışık, Fatih Portakal'ın istifasının arkasındaki asıl nedenleri açıkladı.
Fatih Portakal e, izne ayrılmadan önce bir açıklama yapmıştı. Şu ifadeyi kullanmıştı. Ama yine benim istifa ettiğimi, ayrıldığımı vesaire söyleyecekler. Ben bir yere gitmiyorum, bir ay sonra buradayım demişti. Ama gidişi oldu, dönüşü olmadı. Dönüşü niye olmadı? Beyan esastır. Ee, bizim arkadaşın e, söylediklerine itibar etmemiz gerekiyor. Neden de şu. E, diyor ki benim diyor e, artık yoruldum. Artık tarımla ilgili toprağı koklamak istiyorum. Ekranda sürekli aynı tepkiler, aynı yorgunluklar vesaire, mazereti bu. Ben bu yüzden Fox ana haberi bıraktım ve gittim diyor. Şimdi bugün televizyon tecrübesi hayli yüksek bir e, dostla konuştum. Dedi ki ya bu tamam Fatih böyle diyor ama e tabi bu e, muhalif olmak muhalif olmak kolay da yani milletin alkışını almak, sürekli iktidara çakmak, işte Tayyip Erdoğan'ın aleyhine konuşmak, e, Tayyip Erdoğan düşmanları tarafından baş tacı edilmek çok kolay. Ama bunu taşımak önemli dedi. Yani sokakta yürüdüğünüz zaman, ailenizle bir yere gittiğiniz zaman, insanlar size selam verdiği zaman ya da tepki gösterdiği zaman bunu kaldırabilecek misiniz? Ona bakmanız lazım. Siz de de ekranda istediğiniz gibi atıp tutabilirsiniz. Tayyip Erdoğan'a verip veriştirebilirsiniz. İktidarı yerden yere vurabilirsiniz. İşte Fatih Portakal'ın en son atmış olduğu e, bu tweette doğalgaz bulunmuş, Türkiye'yi müjdeye boğmuş Tayyip Erdoğan. Fatih Portakal orada bir tweet attı. Dedi ki bunun hemen cebime yansıması olacak mı? Yahu sevgili Fatih, yani bir günde böyle bir şey olabilir mi?
Fatih Portakal'ın yerine geçmesi kesinleşen Selçuk Tepeli, Fox T V tarafından nasıl seçildi? İşte sebebi.
Bu hadise e, yirmi beş günlük bir süreçtir. Yani Fatih e, Portakal artık ayrılmak istediğini yaklaşık yirmi beş gün önce gidiyor e, telefonla bizim Doğan Şentürk'ü arıyor ve ayrılmak istediğini söylüyor. Doğan Şentürk biraz oyalıyor. Bu işlerde ustadır. Oyalamaca şu bu, bakıyor ki Fatih e, ısrarlı, ayrılmaya kararlı. O zaman gözünü Fatih'in yerine getireceği isme dikiyor.
Şimdi e, Selçuk Tepeli'yi tanır mısınız arkadaşlar? Selçuk Tepeli e, Habertürk'ün eski genel yayın yönetmeni. Şimdi hakkını teslim edelim. Osman Gökçek dün beni aradı. Dedi ki abi dedi Fox'un ana haberine Selçuk Tepeli gelecek dedi. Ya bırak dedim ya. Ben de yorum yaptım açıkçası. Yani tahmin etmiyorum dedim. Çünkü Selçuk'un Habertürk'le özdeşleşen bir ismi var. Selçuk Tepeli'yi Doğan Şentürk diyor ki ben bir seneden önce radarımı aldım diyor, takip ettim diyor. Selçuk Tepeli gidiyor, üstlerinden izin alıyor, teklifi kabul ediyor ve e, Fox'un ana haber bültenini sunmak üzere e, Doğan Şentürk'le el sıkışıyor. Bitti. O iş kapandı. Fatih Portakal'ın koltuğuna, koltuğunda gözü olanlara haberim net, kesin. Bu iş bitti. Hatta çarşamba günü, bu önümüzdeki çarşamba günü Fox T V kurumsal açıklama yaparak Selçuk Tepeli'nin Fox ana haber bültenini sunacağını resmen duyuracak. Hatta daha da ileri gideyim. Fatih Portakal yedi Eylül'de ekranda olacak. Kiminle beraber? Selçuk Tepeli ile beraber. Başlayacaklar. Fatih bırakacak, Selçuk devralacak. yedi Eylül'de.